Ehli kitap sadece kendilerinin cennete girebileceğini iddia ederek ayrıca taşkınlık yapmışlardır. Kur'an onların bu iddialarını da boşa çıkarıyor. Yahudiler Müslümanlara diyor ki, Yahudi olunuz ki cennete girebilirsiniz. Diğer taraftan Hristiyanlar da Müslümanlara Hristiyan olun ki cennete girebilirsiniz diyorlardı. İşte Kur'an onların bu iddialarını boşa çıkarıyor. Bakara 111 numaralı ayeti Allah indiriyor. Bismillahirrahmanirrahim. Ve kalu len yedhulel cennete illa men kâne huden ev nasara. Yahudi veya Hristiyan olandan başkası cennete giremeyecek dediler. Dediler ama Allah ayetin devamında buyuruyor ki tilke emaniyuhum. Bu onların kuruntusudur. Kul hatu burhanekum in kuntum sadikin. Ey Muhammed, sen o Yahudi ve Hristiyanlara de ki eğer doğru iseniz haydi delilinizi getirin. İddianızda doğru iseniz bir delilinizi getirin de görelim. Müslümanlara böyle yanaşıyorlar. Hatta ehli kitap ile konuşan Hz. Muhammed Aleyhissalatu vesselam kendilerini İslam'a davet ettiği zaman onlar büyük bir taşkınlık örneği göstererek bu daveti reddetmişlerdir. Neticede kendilerini cehennem azabıyla korkutan Hz. Muhammed Aleyhissalatu vesselama şöyle demişlerdir. Ey Muhammed, sen bizi korkutamazsın. Biz Allah'ın sevgili oğullarıyız. Kendilerini Allah'ın oğulları olarak gören Yahudileri ve Hristiyanları Kur'an yine reddediyor. Maide 18'de وَقَالَتِ الْيَهُودُ وَالنَّصَارَى نَحْنُ اَبْنَاءُ اللّٰهِ وَأَحِبَّاؤُهُ. Yahudiler ve Hristiyanlar biz Allah'ın oğulları ve sevgilileriyiz dediler. Sen onlara şunu söyle ya Muhammed. Kul felime yuazzibukum bizunubikum. Ey Muhammed, de ki onlara, o halde niçin günahlarınızdan dolayı Allah size azap ediyor? Hayır, siz de onun yarattıklarından birer insansınız. İşte kardeşlerim, Maide suresi 18 bu konuda da onları reddediyor, yalanlıyor. Görüldüğü gibi ehli kitabın Allah katında hiçbir imtiyaza sahip olmadıklarını Allah Kur'an'da haber vermiştir.